Can't believe you and I can't see you don't want to be loved. And what went wrong in your life? You say you just want to go and be loved. But I can't believe.
Let's get back, get back, yeah. I need that thing back, oh. No time for these days, yeah. So hold your feelings back, yeah. If I can, I'ma do it. If you wanna chew, baby, ooh, baby, all on me. You got that
Sabah oldu.
Kavga etmeden dedik. Kavga etmeden.
Şimdi sabah oldu arkadaşlar ve biz Migros'a geldik. Çünkü ev için alışveriş yapacağız. Geliyoruz. Ve şimdi şöyle, biz şu an Altınoluk'tayız. Geldik yani, dün gece geldik ama çekmek istemedim çünkü çok uykum vardı. Şimdi ev için alışveriş yapacağız. Yemek yedik, kahvaltı ettik. Sonra denize gireceğiz. Arkadaşlar 2,5'luk saat süren bir alışveriş sonunda eve geldik. Şimdi AVM'den, AVM ne alaka? Şeyden işte size Migros'tan aldığım birkaç bir şey göstereceğim. Abur cubur falan aldık, bir de evin ihtiyaçlarını ama bakın ne aldım. Green tea, yeşil çaylı maske. Bunu ilk gördüğümde aloe vera sandım ama green tea. Sonra şöyle bir el kremi aldım. Şimdi açacağım. Vanilyalı şeyleri genellikle bayağı bir seviyorum. Şöyle göstereyim. Aşırı güzel bir şey bu. Koklayacağım. Oh my god. Sonra üçüncü olarak bunu aldım. Bunun normalde moru vardı ama moru kırıktı biz gördüğümüzde ve o yüzden ben de mavisini almak zorunda kaldım ama mavisi çok güzel. Bir de bunun morunu hayal edin. Çok güzel ama mavisi de güzel bayağı. Bu böyle matara okul için. Böyle. Bayağı güzel.
Hı. Arkadaşlar şimdi meyve yiyeceğiz. Biz denize giriyoruz. Bir tık soğuk ama çok da değil. Yani Ege'nin denizi zaten soğuk. Gidip gireceğiz, çıkacağız, sonra görüşürüz. Ya ne diyecektim unuttum, neyse çıkınca söylerim. Şimdi biz denizden çıktık, bayağı güzeldi. Şimdi yemek yiyeceğiz birazdan. Evde oturuyoruz. Ve sonra yine girebiliriz belki denize ama bilmiyorum yani tam. Ama su bayağı soğuktu ama sonra alışıyorsunuz ve bayağı güzel oluyor. Saat şu anda 4 ve biz yemek yedikten sonra pazara çıkacağız. Burada ya pazar değil de çarşı. Altınoluk çarşısına. Orada böyle incik boncuk falan satılıyor. Onları alacağız. Çok güzel orası. Çekeceğim. Karnım fena bir şekilde doydu. 2 tabak makarna yedim. Sonra ton balığı vardı. Barbunya mı neydi? Neydi onun adı ya? Bamya. Bamya. Dur. Bamya. Neyse o tarz bir şey yedim işte. Bakla ya. Bamya ne alaka? Bakla yedim. Selam, kurabiye yapıyoruz. Tereyağı kullanıyoruz. Süt ve kurabiye paketi. Kalıplar. Süt koyuyoruz. Sonra tereyağı ve o paketin içindeki poşeti içindeki <laughs> unu koyuyoruz içine. Güzelce karıştırıyoruz burada. Sonra elimizle yoğuruyoruz. Güzelce yoğurun. Bu kısım püf nokta. Sonra şekiller verip fırına yolluyoruz. 180 derecede pişene kadar pişiriyoruz. Sonra afiyet olsun. Mükemmel oldu. Hello guys. Şimdi biz çarşıya çıkıyoruz. Duş aldım. Ben böyle hazırlandım. Şöyle bir zincir taktım. Normalde bu zinciri boynuma takıyorum ama bu kombinimde çok pek yakıştıramadım. Bu yüzden buraya takmak daha iyi olur diye düşündüm. Sonra şöyle bir şey taktım. Bunu çok seviyorum. Elime takıyorum. Yeni aldım zaten. Saçlarımı fönledim. Giyindim bu şekilde bir kombin kendim dedim ve şimdi kombinimi de gösterdiğime göre şimdi şeye gidiyoruz. Çarşıya gidiyoruz biz. Burada aşırı güzel bir çarşı var ve orada bayağı güzel bir yemekler var. Oraya gideceğiz. Sonra tekrar görüşürüz. Yarın sabah vlog çeker miyim bilemiyorum. Çünkü yarın büyük ihtimalle günümüzün %70'inde denize gireceğimiz için çok yarın vlog çeker miyim bilmiyorum.
Ne oldu?
Yok gelmedi. 1 milyon değil demek.
Yetmedi mi?
Yetmedi.
Baba dikkat et, kafana gelir.
Hayır, şuradaki tuşa basması gerekiyor. Aa, bas, şu tuşa basıyorsun.
Aa.
<laughs> Haydi bakalım, baba geliyor.
Ben takayım mı?
Oo.
Rekor
Rekor.
Değil ya.
Şurayı geçtin.
Ama elimin içiyle vurdum.
Ha. Çok iyiydin. Bir daha bas.
Dikkat top düşüyor.
Dikkat top geçiyor.
Dikkat top düşüyor.
Şimdi en güçlüsünü yap. Böyle sanki böyle patlatıyorsun böyle hani.
Ama bu şey.
Hadi.
Az önceki daha yüksek.
Evet. Çok iyisin. Bir daha geliyor mu? Güzel mi?
Donmuş mu?
Air Jordan aldım arkadaşlar. Onu da size gösterecektim. Adı oldu biraz. Ama size de göstereyim. Şöyle.
Arkadaşlar ben kendime şu renklerden
Çok güzel. Böyle. Air Jordan.
daha güzel bir
Arkadaşlar aşırı güzel değil mi ya? Bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum ya. Güzel bir görüntü. Güzel. Evet arkadaşlar şimdi biz çıktık. Denize girdim. Ben denize girdim ve aşırı güzel yani su çok soğuk. Dehşet soğuk, soğuk ama girdikten sonra bir daha çıkasınız gelmiyor çünkü bayağı alışıyorsunuz. Şimdi biz giyindik, balıkçıya gidiyoruz akşam yemeği yemeye. Ben böyle tulumumu giydim, ayakkabılarımı. Su mu var ki? Ha, su var şöyle. Şimdi gidiyoruz biz yemeğe.
Ben de gömüm.
Saat bilmiyorum. Bir şey yani. Bir şey saat. Neyse şimdi gidiyoruz. Sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz şu anda geldik. Saat 11 falan. Şunun güzelliği. Geldik şu anda biz. Saat 11 falan. Ben biraz da telefona bakıp uyuyacağım. Işık çok kötü ama özür dilerim. Sonra yarın gidiyoruz maalesef ki. Ay hiç ışık yok. Dur şöyle. Yarın sabah görüşürüz.
Dikkat et, üşümesin.
Arkadaşlar şimdi biz Altınoluk'tan Tekirdağ'a geri dönüyoruz. Şöyle göstereyim. Bu tatil gayet çok güzeldi ve ben böyle bir vlog çekmek istedim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.